Tamam sıkma lan. Bak bak kanka ne yaptın? Delik açtım burada bir tane. Hayır hayır hayır, kamera yok. <laughs> Vursana abi.
Ya oradan oraya attım.
Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video sizlerle birlikteyiz. Yanımızda Berk var. Berk hoş geldin kardeşim.
Evet, hoş bulduk kardeşim, merhabalar.
Nasılsın? Hoş geldin kanalımıza.
İyiyim kardeşim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok iyiyim ben de. Bugün ciddi bir video çekmek için buradayız.
Aynen artık ciddi. Artık şey yaptık.
Artık elimizde bir adet silah var.
Silah var aynen artık.
Ciddi olmak zorundayız kardeşim yani.
Aynen.
Arkadaşlar şu an şuralarda gördüğünüz beyaz bazı şeyler asılı.
Aynen.
Gözükmüyor olabilir tam.
Gözükmüyor, sonradan gösteririz sen.
Şurada biraz ucu gözüküyor. Orayı birazdan alacağız kayda.
Hı hı.
Şu anda kardeşimle neden silah var diye soracaksınız.
Tabii.
Bunu gidip öyle oraya buraya atmayacağız değil mi? Öncelikle silahımızın adı Nerf'tür arkadaşlar. Nerf silahımızda çektim tetiği. Sıkmak istersen.
Yok yok, sıkma yapma.
Onu taş kağıt makası ilk kimin sıkacağını yaparız. Şimdi arkadaşlar yukarıda 3 adet yiyeceğimiz var. Bir hamburger, bir tost, bir de tavuk döner mi var kardeşim?
Aynen öyle yapalım.
Peki hangisinin çıkmasını istersin?
Aynen. Abi benim sıkıntı düşünde çıksa ben öylesine haybeye vuracağım bakalım. Hepsini yerim yani, o yüzden problem değil.
Zaten gözümüz kapalı vuracağız. Önce onu da söyleyelim şimdi, yoksa oradan vuramayana derler ki sen o eli falan neden atıyorsun kanka derler yani.
Aha. Aynen.
O yüzden şurada 3 tane kocaman kocaman yazdık. Bak küçük de yazmadık. Tamam mı? Şimdi oradan bir tanesini alacağız, vuracağız. Hangisi çıkarsa onu yiyeceğiz. Kardeşimize artık kim belki ben ısmarlarım, belki öyle.
Neyse öğlen yemeğimiz beleşe gelecek yine ya. İyi.
Bak Berk hep beleşçiliği kovalıyor. Ben böyle bir şey... Oğlum sen bana hep zarar oluyorsun bu videolarda. Yararın yok zararın var, gel lan gel. Şaka yapıyorum. <laughs> Hemen çıkıyor kanaldan ya. Tekrardan anlatıyorum. Nerf'ümüz var. Mermilerimiz var. Bunu alacağız böyle bu şekilde. Şurada yemeklerimiz var ya, oraya hangisine gözümüz kapalı şu şekilde sıkacağız. Hangisine vurursak arkadaşlar ondan sonra bakacağız artık, bir şeyler bulacağız. Berk'e ben diyorum ki Berk bence tostu vuracak gibime geliyor.
Fark etmez, hepsi de karnımızı doyuracak evvelallah. O zaman ben başlayayım mı sıkma?
Tabii aynen.
Bir atış mı var?
Başlayacağız şimdi. Kanka bir atış olacak tabii.
Bir atış ya, yok bir atış ya at tutturamadın diyelim, boşa gitti.
İki istiyorsan sana hem döner hem hamburger ısmarlayalım, iki atış at.
Aç kaldım.
Ha, ondan sonra bir daha atacaksın tabii.
Ha o zaman iyi.
Öyle bir şey yok.
Tamam.
Atacağım vurana kadar ne atarsan. Ama önce bir taş kağıt makası ilk kim atsın diye.
Ha tamam. Tamam.
Çat.
Sen vur sen.
İlk ben vurayım mı bilmiyorum ya. Kararı ver. Lan tamam sıkma lan. Bak bak. Kanka ne yaptın? Delik açtım burada bir tane. Hayır hayır hayır, kamera yok. <laughs> Vursana abi.
Ya oradan oraya attım.
Abi adam benim elime, ben atacağım diye elime attı mermiyi be.
Yalnız çok fena sıkıyor ha harbiden.
Kanka duvar delinmesin bir de sıktıktan sonra.
Beğendim silah. Yok yok bir şey olmaz.
Hadi biz geçelim artık şu yemeklerimizi vuralım. Hem onu da size bir şöyle bir göstereyim hatta. Kapatmadan kaydımızı. Şöyle size de gösteriyorum arkadaşlar. Yiyeceklerimiz. Bakın burada hamburger. Burada tost.
Burada da tavuk döner var. Biz şu tarafa doğru geçip şuradan Allah.
Burada da bir adam var, onu da söylesene.
Burada ben varım diyor. Evet, buradan da artık bu tarafa doğru vuracağız. Hangisi denk gelirse arkadaşlar şöyle bu taraftan vuracağız. Hadi bakalım geçelim. Şimdi arkadaşlar ben yerimi aldım. Tamam mı? Aldım elime silahı da. Vuracağız. Hangisi denk gelirse ben ona yapacağım. Gözümü kapatıyorum kanka, tamam mı? Benim için hepsi gelebilir, fark etmez. Berk ama tost bence istemez. Hamburger istiyor gibi ben onu gördüm.
Hangisi pahalıysa onu istiyorum.
Bak.
Hamburger, sezburgerden olursa isterim.
Kardeşim bir sakin ol, bakacağız orasına. Kapattım gözlerimi. Sen bakıyorsun tamam mı nereye vurduğuma? Ben bakmıyorum.
Ben bakıyorum, bakıyorum.
Oğlum ilkten yüksekliğini ayarlayayım bari lan.
Bekle bekle. Ha.
Şöyle bir yükseklik ayarlayayım.
Yok hayır.
Oo Berkcan.
Tamam.
Kanka ben ayar...
Direkt gözünü kapa aşağıdan, silahını aşağı al, gözünü kapa, yukarı doğru çek.
Tamam hadi.
Kapadığını ben nereden bileceğim senin?
Kapıyorum kanka.
Tamam.
Öyle yapıyorsun.
Elinde koy.
Ama bizde asla yalan da yok, hıyar da yok, kolpa da yok, düzenbazlık da yok.
Tamam. Tamam hadi. Kapa elini, ben buradan bakacağım.
Vuruyorum kardeşim.
Vur. Boş.
Nasıl boş lan?
Boş vurdun.
Çok mu kötü gitti?
Yok çok, hamburgerin sağ üstünden gitti biraz.
İyi tamam, bir tane daha sıkayım o zaman. Hazırsak.
Hazırım.
Sıkıyorum.
Sık. Sen İbn hamburgere vurmaya çalışıyor.
Ne? Yo oğlum harbiden bak.
Bana fazla da hesap ödememek için. Neyse tamam.
Nerede ne var şu an hatırlayamadım tabii.
Tostun üstüne vurdun.
Tost mu vurdum?
Üstüne. Gelmedi tosta.
Kanka. Ama bu son olsun ama hangisine yakın giderse tamam mı?
Tamam.
3 atış hangisine yakın giderse bu.
Tamam.
Vuruyorum.
Tamam. Hamburger.
Hamburgere mi vurdu?
Ha vurdu.
Vurdu mu? İyi lan. Tamam ben hamburger. İyi oldu. Güzel oldu.
Tamam. Evet şu an atış sırası bende.
Kardeşim umarım tost vurursun diye düşünüyorum.
Kağıt bende. Şöyle bir şey diyeceğim. Türkler için 3 tane kutsal olan şey at avrat silah. Elimdeki de silah. Kendime çok aşırı fazla güveniyorum. İlla birini vuracağım. Büyük ihtimal tostu vururum. Yani hangisini istersem onu vururum. Yani şimdi sen hamburger vurdun. Ben bir daha hamburger vurma ihtimalim var.
Var tabii.
Aa, o zaman hamburger de vururum.
Hangisini vurursun?
Hiç fark etmez.
<laughs> Ama gözlerini kapatman lazım.
Büyük ihtimal ilk vuruşta büyük ihtimal vuracağım zaten. Fazla videonun için uzun olmayacak. Öncelikle özür diliyorum izleyicilerden. Şimdi ben Selim gibi böyle elime değil, kaskette kafamı direkt yüzümü kapıyorum. Sonradan bana şey olmasın diye olaydı.
Evet.
Direkt yüzümü kapıyorum böyle. Ah. Dur lan, ters elli sağ elle bırak.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hazır mısın peki?
Yani hazırım ben.
Tamam başlayalım abi.
Elimizi şöyle hazırlayalım.
Hadi abi.
Hazırlayalım. Acele işe şeytan karışır.
Hadi.
Böyle tuttum. Böyle aha bak. Burada görüyorum.
Tamam görüyoruz seni.
Aha, dur bir.
Oo Berkcan.
Tamam.
Kanka ben ayarlamadım hiçbir şey. Tamam.
Ne?
Tost geldi kanka.
Tost mu geldi? Dediğim gibi tekte vurdum.
Tekte vurdun ama.
Fazla şey almadı.
Gerçekten helal olsun.
Ya silah kullanma kabiliyetim biraz fazla. Biliyorsunuz <laughs> klişeler bir söz vardır. Her Türk askerde var. Ben de nişan alma yeteneğim çok üst düzeydedir. Bunu da gördüler.
Tekte vurdun ama.
Aynen tekte de vurdum.
Gerçekten helal olsun. Ama 5 saat hazırlama yaptın kendinde. Biraz onun da etkisi var galiba.
Var var.
Bir tane daha at lan senin. Sana bir tane daha at bakayım.
Bir tane daha mı atalım? Tamam, bir tane daha atayım. İki tane sıkıyorsa ikili gönderelim. İki tanesini de vurabilirim.
Kanka bizde o Runam kankası mı çıktın sen LoL'de? Ne yaptın? <laughs> Çifte mi atacaksın? Hadi gönder.
Boş espriler yapma Roman kasabası falan. Dur sağ elimi alıyorum tabanca yine.
Hadi.
Kanka bir tık üstünden gitti tostun ama evet.
Ama elime geldi. O da büyük bir başarı.
Sen amacın o değil miydi?
Attığım gibi geri geldi. Amacım oydu zaten.
İlkten vurup eline almak.
Ben zaten karışık tostu bedavadan yiyeceğim artık bundan sonra. Bunlar sevinç atışları.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar gördünüz.
Al bir de Maraz Ali gibi yan atacağım bak böyle.
Yan. Hadi bakalım.
Maraz Ali.
Hadi.
Buradan da Maraz Ali'yi özlemle anıyoruz.
Hadi bakalım. Oo, tavuk dönerin direkt kanka içinden vurdun yani.
Nikah sesi geldi.
Direkt vurdun. Tamam o zaman <laughs> bir hamburger bir de tost.
Maraz Ali abimize saygılar, sevgiler burada. Onun sayesinde büyüdük. Silahları onun sayesinde öğrendik.
Yavuz komiserime de.
Yavuz komisere de selam.
Baş komiserime.
Aynen baş.
Pardon. Komiser denmesini hiç sevmezdi.
Amir mi neydi?
Baş komiser severdi.
Baş, neyse. Onların sayesinde işte bu silahları böyle oyuncak gibi tık tık atabiliyoruz.
Tamam arkadaşlar biz gidiyoruz artık, yemekleri yiyelim.
Öyle yani. Aynen.
Burada kim ne yiyeceği yaptık.
Neyse.
Artık yemeğe geçiyoruz.
Bedavadan yemeği de aldık hadi.
Hadi bakalım. Oo, Ronaldo, Messi, futbol.
Al al bunu da izle al. Videoyu kapama. Kapama videoyu da. Bunu al şimdi sana.
Futbola da geçtin kanka. Vallahi bu çocuk futbola falan da başladı.
Hepsi var. Hepsi var.
Helal olsun lan sana.
Hepsi var.
Helal olsun lan.
Sapıklarına.
Lan tamam bana sıkma bak. Ya dur işte be kardeşim. Bir dur. Bak.
Hadi.
Buraya gel. Gel buraya. Arkadaşlar herkese tekrardan selamlar. Arabadayız. Sizce neden arabadayız? Nereye vurduysak onu yemeye çıktık çünkü.
Zıkkımlanmaya geldik.
Tabii sen rahatsın beleş.
Tabii kafa rahat.
Neden olsun ki değil mi kardeşim? Şimdi yemeğimizi açalım. Arkadaşlar Berk dedi ki böyle böyle ben bir ihanet edeceğim dedi sana. Tost yemeyeceğim dedi. 3 tane vurdum dedi. Hepsini de tekte vurdum dedi.
Aynen.
Bana da hamburger ısmarla dedi. Ya dedim Berk zırlama. Tamam kardeşim dedim. İlkten biraz ben de itiraz ettim. Al şunu. Şuraya koyarsın. İlkten biraz itiraz ettim ama neyse dedim hadi sonrasında çocuk da yanımızda izlemesin bizi hamburger yerken.
Ananı bunu hangi kim bunu şey yapmış ya?
Ya kanka. Kanka çalkalandı o, çalkalandı kanka.
Biri bunu çalkalamış aga.
Ama sen üstüne döküldüyse sıkıntı yok. Arabaya dökülmesin biliyorsun. <laughs> Önemli olan burada o.
<laughs> Yok yok, arabaya dökülmedi. Üstümüze geldi zaten.
Ha, iyi o zaman sıkıntı yok. Arkadaşlar şimdi biz yemeklerimize başlayacağız. Berk'e de hamburger aldık o yüzden onu bildirmek istedim sadece.
Kötü yerlere gelmiş neyse.
Kanka afiyet olsun sana öncelikle. Bizi yine haşat ettin. Ama bak sana menü ısmarlamadım bu sefer. Normal hamburger ısmarladım sadece.
Şeyimi bil, kıymetimi bil lan, sana menü ısmarlatmadım.
Oha! Salak seni.
<laughs>
<laughs> Ismarlamasam ısmarlamazdım lan.
3'te 3 vurdum lan.
İşte, helal olsun bak.
Polat Alemdar gelse vuramaz o kadar.
Aynen o doğru diyor. O yüzden zaten bak bunu hak ettin. Yoksa hak etmedin diyecektik. Özlemişim bu arada. Sen de ben video çekince yiyorsun işte hamburger.
Ama ben
<laughs> Ne oldu lan, kızdın mı? Ne?
var kamera.
<laughs> Evet görüşlerini bildir. Tamam iyi nişancısın falan filan ama yani bu hamburgeri neye borçluyuz sence? İyi vurduğun için mi yoksa bugünün şansına mı iyi vurdun?
Hep iyi vuruyor. Allah vergisi bir yetenek diyelim o zaman.
Peki Bir sorun var. Hamburger vuramadan hamburger yiyorsun. Ona ne diyorsun?
Hepsini vurdum.
Ha, hepsini bir tavuklar onu da yiyelim o zaman gidip şimdi.
Bence onu da yedim. Akşam yemeğine tavuklar.
Bir de tost yiyelim o zaman.
O da gece.
<laughs> Kanka sen diyorsun ki yani sen bir sene falan çalış, hiç gelme eve girme. <laughs> Neyse biraz daha ayran içelim ya. Ama güzel geldi hamburger ha. Toparladık mı? Ben de vurdum işte oğlum. Hep biri üstten birazcık sıyırdı ama değil mi? Ben iyi vurdum. Doğru söyle, ben göremedim. Nasıl?
Ben beğenmedim.
Oğlum bak kanka sıkıntı çıkacak ama.
Sen küçükken de beğenmezdin nişanlarını.
Ulan bu adam var ya. Neyse bir şey demeyeceğim. Hiçbir şey demeyeceğim. Bunun rövanşı olacak, ben sana ısmarlatacağım hamburgeri.
Tamam.
Tamam mı? Çekeceğiz bunu. Hamburger bak 3 tane 4 tane koyulan seçenek 5 tane olsun amına. Tövbe estağfurullah. 5 seçenekten hangisini vuracağımı söyleyeceğim ben sana. Onu vuracağım, onu sen ısmarlayacaksın.
Tamam.
Ama başka bir şey de vurursam sen ısmar. Ben yine ısmarlarım, tamam.
O öyle değil. Bir tane düzgün bir şey koyacağım. Üç tane kötü şey, o düzgünü vuracak. Kötü gelirse kötüyü vuracak, yiyecek.
Tamam, aynı hesaba denk geliyor işte.
Tamam.
Ha tamam öyle olsun. O zaman kötüyü de sen ısmarlarsın ama.
Yok. Ya da senin dediğin gibi olsun. Her türlü sen ısmarla.
Ya var ya.
Her türlü sen ısmarlamış ol. Doğru. O zaman...
Oğlum %25 senin de ısmarlama ihtimalin var ama. Onu sil diyor, sıfıra düşürsen diyor.
Tamam.
Böyle arkadaşlar işte yemek yiyoruz. Arada mukbang videosu çıkarttık gibi oldu ha.
Hı hı.
<laughs> Bu arada onu da kartlardan bulabilirsiniz. Şuradan mı buradan mı bir yerden çıkar. 2 bilmem kaç K izlendi videomuz.
O kartları sen mi koyuyorsun?
Aynen kanka.
Koy o zaman. İzlensin çok. Hayranlarım fazla gitmiş o videoya ya. 2.5K izlenmiş.
Berk Atan farkını o videoda gerçekten koydu ama. Değil mi? İşte böyle arkadaşlar yani mukbang de yapmayalım şimdi burada. Yeter mi sence?
Yeter kafada, ben düzgün yemek yiyeyim ben artık ya.
Yemeği değil mi? Arkadaşlar biz yemeğe devam ediyoruz. Ne vurduysak onu yemeye çalıştık. Berk birazcık artistik yaptı. O yüzden çok şey değil. Ama sıkıntı yok.
Hı hı.
Doyduk Allah'a şükür. Tost da yesen belki daha az doyacaktın ha.
Allah şükür karnımız doydu ya.
O yüzden kanala abone olup like atmayı unutmayın. Nerf videoları daha çok gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bu tarz isabet videolarını getireceğiz. Bir gün geçirmek olsun. Ne bileyim işte yine bir şeyler yeriz. Bir şeyler içeriz. Bir yerlerde bir şeyler kitlemeye çalışırız. Bu tarz videolar gelmeye devam edecek. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın tekrardan. Haydi hoşçakalın, bay bay. Görüşürüz kanka.
Hoşça kalın, görüşmek üzere.